Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee, çok sevdiğim, yani canımdan sevdiğim, yani bir sürü canımdan sevdiğim var ama bunu da çok ama çok seviyorum bu arkadaşımı. İşte canımdan çok sevdiğim arkadaşımla bir gün birlikte video çekeceğiz. Şimdiki sesimle video olduğumu söyleyeceğim ona. Evet. Sesimle video çekeceğim diyeceğim. Sesimle. Ben şimdi anlasın, ben diyeyim ki anlasın. Biz bununla çok güzel anlaşıyoruz. Diğer arkadaşlarım hiç P K X'de oynamıyor. Hmm. <laughs> O da el sallıyor arkadaşlar. Bu arada sana Muğla'dan selamlar gönderiyorum. Aylak Jenny dansını ediyor. Biz e, arkadaşımla bunu, yani Deniz, Deniz Bal'la bunu biz Aylak Jenny dansı sanmıştık. Pijama partisi, pijama. Pijama partisi yapalım. Pijama partisi. Yani pijamalarımızı giyinelim. Me, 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 me. Bu ne? Bu ne? Pijamam yok ki benim. Az var. Kıyafetim de çokmuş ha. Yeni fark ediyorum. Ay bu ne? <laughs> Etek ne alaka? Yani full zon şey var ha, Cadılar Bayramı şey. Birazcık fazla alışveriş yapmışım. Birazcık şüpheli. Şapka kalsın bu kalsın. Evet, şimdi şey takalım. Bu arada e, arkadan cık sesi duyabilirsiniz. Çünkü kuşum oldu benim. Hatta alalı bayağı bir hafta oldu. Duyabilirsiniz. O yüzden arkadan cık sesi duyarsanız çok ama çok özür dilerim. Ay dilerim. Bu arada bu bana beleşe verildi. Şunu da kaydet. Dur. Kaydedeyim bu kıyafeti. Yani şuna kaydedeyim. Bunu kullanmıyorum.
Harika görünüyor. Aa, o saçındaki şey gül nasıl almış? Çok harikasın. Gerçekten de harika olmuş. Keşke onun Snapchat'i olsaydı da konuşsak. Patlamış mısır diyor alak. Ben ona vereceğim. Ben vereceğim, ben vereceğim. <laughs> Dur, çok yakın olmayalım. Yani. Hamburger. Ne yapacak? Atladı ya. Niye atladı acaba? Ay saklı kalın. Ben patlamış mısır yedim. <gasps> Bokçuk var. Yes, en sevdiğim. En sevdiğim. İyiyim. O nasıl? Bir dakika arkadaşlar, petlerime bakmayın, ben durdum. Adana'dan selamlar. Arkadaşlar size de Adana'dan selamlar. Ar- arkadaş yani candan çok sevdiğim arkadaşıma da Adana'dan selamlar. Aha bakın, normalde bura düşük, sonra böyle yaptığımızda burada ne var? Ee, ee. Bakın şimdi. Burada kaldım. Ya ne? Yarı yarı Alman yarı Türk'üm. Oha, nasıl? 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 Acaba yalan mı söylüyor ya? Bunun içine başka biri mi girdi? Ya bu normalde çok e, samimi ya. Türk değil mi ya? Ben bunu Türk zannediyordum. Herhalde Amerika'da doğdu. Ay Almanya'ya Amerika diyorum. Hadi herkes yükseleni göstersin. Benim yüz e, yetmiş, yüz yetmiş iki. Neyse.
altı yaşıma kadar Almanya'daydım. Bu gerçekten de havalı bu arada. Bu nerede? Benim arkadaşımın birisi, bizim sınıftan birinin de ee, Amerikalı. He, evet Amerikalı. Dediğini çok anlamıyoruz. <laughs> Anlıyoruz da aslında bazen gibi kelimeler söylüyor. Acaba biz dedikodu mu yapıyoruz <laughs> yoksa e, böyle pijama partisi mi yapıyoruz? Ha, bir şey yapacağım. Kalem gelsin. Pembe, kırmızı alak. Kalp içine aldım bizi. Yeah. Bu da size. Bu da size. Bu bize. Bu biz, bu size, bu bize. Benim hayatımsın. Çok samimi bir kız sen de. Benim. Birazdan videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu arada o videoyu bunu da etiketleyeceğim. Sesimi çok merak eden bir arkadaşlarımdan biri. Ne değiştirdi? Ne değiştirdi? Ne değiştirdi? Evet. Dans alanı diyoruz. Ayrıca bu arada ben bu dans aldığıma pişman oldum. Hiç sevmedim. Ayrıca parama bakar mısınız? Ben bak elmasım da çok, param da çok. Nasıl biriktirdim acaba? Yanımdasın. Ne? Perfect. Çıkartmasın herhalde. Sen de sen de. <laughs> Bu arada bu, bu, bu arada canımdan çok sevdiğim bir arkadaşım bugün işlemiş. Hatta arkasından dedikodu bile yapmışlar. <laughs> Adana'da selamlar, petim hala duruyor. Şakadı. Olan mı? Yok herhalde ya. Varmış.
Bir şey diyeceğim bak. Jennie'nin getirdi Jennie'nin dansını getirdiler. Neden Lisa, Rose, Jisoo'nun dansını getirmediler? O haksızlık. O bu dansı nereden aldı? Neyse bilmiyorum. Bana sarılacak. Ben de ona sarılacağım. Arkası tuzak. Tuzak dedim, sarılma. Yanlış anlamasın şimdilik. Ay, çok yakın olmayalım yoksa şey olur. Anladınız. Da. Bu arada bu videoyu hiç editlemişim. Normalde editlemeyi biliyorum CapCut'tan ama yapmayacağım. Uyku. Tamam. Sen ilk ilk ona, dur ona şey okuyacağım, kitap. Evet, şimdi biz de uyuyalım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça.